Derin bir nefes al ve ver. Şimdi bu anın içindesin. Kimseden bir onay beklemeden, sadece kendin olarak var olduğun bir yerdesin. Gözlerini kapat ve düşün. Kaç kere kendinden şüphe ettin? Kaç kere yeterli miyim diye sordun? Kaç kere içindeki sesi susturup başkalarının sesiyle yürümeye çalıştın? Ama şimdi sadece sen varsın. Ve senin içindeki o gerçek güç. Şimdi kalbine sor. Sana inanıyor muyum? Cevap yavaşça gelir. Ama geldiğinde seni baştan ayağa sarar. Çünkü cevap zaten hep içindeydi. Evet, sen biriciksin. Senin yürüdüğün yol sadece sana ait. Ve bazen yavaşlamak da, durmak da, vazgeçmek istemek de bu yolun bir parçası. Ama unutma, sen her halinle değerlisin. Bugün içinden sadece tek bir cümle geçsin. Ben yeterliyim. Çünkü gerçekten sen yeterlisin. Ve bu dünyada sadece bir tane sen var. Bu bile başlı başına çok değerli. Unutma, güneş de her gün parlamak zorunda değil. Ama o hala güneş. Sen de öyle. Parlamadığın günlerde bile içindeki ışık yerli yerinde. Ve sen olduğun halinle çok güzelsin.